Babu savmi yevmi Arafete. Arefe günü orucu babı diyor İmam Buhari başlıkta. 1887 nolu hadis. Haddesena Museddedun, bize Müsedded anlattı. Haddesena Yahya, bize Yahya anlattı. An Malik'in, o da Malik'ten. Kâle, dedi ki, Haddeseni Salimun, bana Salim anlattı. Kâle, dedi ki, Haddeseni Umeyrun mevla Ummil Fadli. Bana Umeyr anlattı. Ümmül Fadl'ın azatlı kölesi. Enne Ummel Fadli, Ümmü Fadl haddesethu, ona anlatmış ki. Ve haddesena Abdullah İbni Yusuf'a, tahvil yapıyor İmam Buhari bu kez başka bir hocasından. Bize Abdullah bin Yusuf anlattı ki diyor. Ahbarana Malikun, bize Malik haber verdi. An Ebin Nadri, o da Ebu Nadır'dan. Mevla Ömer ibn Ubeydillahi, Ömer bin Abdullah'ın azatlı kölesi. An Umeyr'in, o da Umeyr'den. Mevla Abdullah ibn Abbasi, Abdullah bin Abbas'ın azatlı kölesi. An Ummil Fadli, o da Ümmül Fadl'dan. Geldi her iki senette Ümmül Fadl bintil Haris'te birleşti. Enne nâsen, bazı kimseler temârav, tartışmışlar. İndaha, onun yanında, Ümmül Fadl'ın yanında. Yevme Arafete, Arefe günü, fi savmin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin orucu hakkında. Bugün oruçlu mu değil mi? Bir şey yemedi, oruçlu galiba. Hayır, oruçlu değil şeklinde tartışmalar olmuş. فَقَالَ بَعْضُهُمْ, bazıları dedi ki huve saimun, o bugün oruçlu. وَقَالَ بَعْضُهُمْ, bazıları dedi ki leyse bisaimin, hayır oruçlu değil. فَاَرْسَلَتْ, bunun üzerine Ummul Fadl erselet göndermiş, ileyhi bi kadehin, bir kadeh göndermiş Resulullah'a, bi kadehi lebenin, bir süt kadehi göndermiş. Ve huve vâkifun ala ba'irihi, o devesinin üzerindeyken, Resulullah devesinin üzerinde iken süt göndermiş Resulullah'a. Feşeribehu, o da o sütü içmiş. Böylece insanların Arefe günü Resulullah'ın oruçlu olduğuna dair yanlış, muhtemelen yanlış izlenimlerini önlemiş bulunmuş Ummul Fadl radıyallahu anh'a.
Sıradaki hadisimiz 1888. Haddesena Yahya bin Süleyman'a, bize Yahya bin Süleyman anlattı. Haddesena ibn Vehb'in, bize İbn Vehb anlattı. Ev kuri'a aleyhi, yahut kendisine okundu. Kâle, dedi ki, Akhbarani Amrun, bana Amr haber verdi. An Bukeyr'in, o da Bukeyr'den. An Kureyb'in, o da Kureyb'den. An Meymunete, o da Meymune'den. Radıyallahu anha, Allah kendisinden razı olsun. Ennen nâse, insanlar şekku fi siyamin nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme yevme Arafete. İnsanlar Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin orucu hakkında şüpheye düştüler. Arefe günü orucu hakkında şüpheye düştüler. Resulullah tutuyor mu tutmuyor mu diye. Meymune radıyallahu anha annemiz erselet ileyhi bi hilabin, ona bir hilab yani süt sağlan kap gönderdi. İçinde süt var. Ve huve vakifun fil mevkifi. Resulullah vakfe yaptığı yerde ayaktayken feşeribe minhu, o da ondan içti. Ve'nnâsu yanzurûne, insanlar kendisine baka dururken. Evet, deminki hadisin bir benzeri bu. 1888 nolu hadis. Bu bab başlığı altında bu iki hadis mevcut. Hadis bize Arefe günü Resulullah'ın oruç tutmadığı bilgisini veriyor.